Bismillahirrahmanirrahim. Ey sonsuz kudret sahibi Rabbim! Ey kainatın sahibi, yerin ve göğün hakimi! Ey her nefesi bilen, her kalbi gören, her gözyaşının şahitliğini yapan Yüce Allah'ım! Sana geldim. Yorgunluğumla, kırgınlığımla, günahımla, hüznümle, eksiklerimle ve tüm acizliğimle sana geldim. Kapına geldim. Ellerim boş, kalbim dolu. Yalnızca senin rahmetinle umutluyum. Ey Rabbim! Sen affedicisin, bağışlamayı seversin. Beni de affet. Bu yolda çok hatalar ettim. Sana söz verdiğim nice şeyi unuttum. Nice kere döneceğim dedim. Ama dönerken bile kalbim yarımdı. Senden uzaklaştım. Sen beni bırakmadın, ben unuttum. Sen çağırdın, ben kulaklarımı kapattım. Ama yine de senin rahmetinden ümidimi kesmedim. İşte yine buradayım. Seni çağırıyorum. Kalbimin en derininden sana yalvarıyorum. Ey Allah'ım! Nefsim beni nice kez sürükledi. Kalbimde karanlıklar birikti. Unutmak istedikçe daha çok hatırladım. Gizlemeye çalıştıkça daha çok yüzleşmek zorunda kaldım. İsyan değil bu. Sadece içimdeki karışıklığın itirafı. Ama biliyorum ki sen kalbi en iyi bilensin. Sözden önce düşünceyi, gözyaşından önce niyeti bilirsin. Kimsenin anlamadığı yerlerde sen vardın. Sessizliğimde beni duyan yalnız sendin. Allah'ım, sana içtenlikle yöneliyorum. Artık kalbimi değiştirmek, yeniden doğmak, senin rızanı kazanan bir kul olmak istiyorum. Ne olur yardım et bana, kalbimi temizle. Günahlarımın izlerini sil, vicdanımı diri kıl. Sana karşı utanmayı, seni sevmeyi, sana yönelmeyi öğret bana. Yalnızlıkla sınandığımda beni senin yakınlığınla teselli et. Kalabalıklar içinde kaybolduğumda beni senin farkındalığınla diri tut. Geceler bana karanlık bastığında senin nurunla aydınlat ruhumu. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Kalbimi sana itaate sabit kıl. Beni nefsimin eline bırakma. Beni şeytanın tuzağından koru. Sana yaklaşmak isterken önüme çıkan her engeli kaldır. Bilerek ya da bilmeden sevdiğin şeylerden uzaklaştıysam beni yeniden yaklaştır. Ey her duayı duyan, her gönlü anlayan Rabbim!
Ellerimi kaldırdım, boynum bükük. Gözlerimde yaş, dilimde sadece senin adın. Seni zikretmekten uzak kaldıysam, dilimi zikrinle dirilt. Sana secde etmeyi ihmal ettiysem, alnımı yeniden secdelere alıştır. Unuttuysam, hatırlat. Şaştıysam, doğruya yönelt. Yorulduysam, dinlendir. Umudumu kaybettiysem, yeniden umut ver Allah'ım, Allah'ım. Ailem için de senden hayır diliyorum. Anne ve babamı hayırla anıyorum. Onları affet, sıhhat ver, huzur ver. Yaşıyorlarsa evlatlarının duasını hissedenlerden eyle. Vefat etmişlerse rahmetinle kucakla, kabirlerini nur eyle. Kardeşlerimi, akrabalarımı, sevdiklerimi, dostlarımı, kim varsa kalbime dokunan, dualarımda yer verdiğim herkesi senin rızanda yaşat. Bizleri dünyada da ahirette de beraber eyle. Ya Rabbi, rızıklarımızı genişlet. Helalinden kazanmayı nasip et. Kimseye muhtaç olmadan yaşamayı ama kimseyi de hor görmeden yardım edebilmeyi nasip et. Kazancımızı bereketli, emeğimizi helal, niyetimizi temiz eyle. Borcu olanlara eda nasip et. Geçim sıkıntısı çekenlere kolaylık ver. Aç olanı doyur, çaresize çare ol. Ellerimizi hayra uzanan eller eyle. Allah'ım, bizi dünyanın geçici zevkleriyle kandırma. Bizi dünya malıyla oyalanan, ahireti unutanlardan eyleme. Kalbimizi altına, makama, şöhrete esir etme. Ne verdinse hayırla ver, alırken sabır ver. Bizi sabreden, şükreden, razı olan kullarından eyle. Kalbimizi güzel ahlakla donat. Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip et. Onun gibi merhametli, adil, şefkatli, sabırlı olmayı öğret bize. Onun ümmeti olmaktan utanmayan, aksine onur duyan kullardan eyle bizi. Onun şefaatine erişebilmeyi nasip eyle. Ey Rabbim! Bizi doğru insanlarla karşılaştır.
Kötü dostlardan, yanlış yollardan, bozgunculardan uzak tut. Gönlümüze huzur verecek insanlar nasip et. Evlenecek olanlara hayırlı eşler, hasta olanlara şifa, umutsuz olanlara umut, dertli olanlara sabır ver. Allah'ım, kalbime huzur ver, ruhuma sakinlik indir, vesveseden koru beni, karanlık düşüncelerden uzaklaştır. Geceleri uykusuz geçirten düşünceleri sil, içimi ferahlat, ruhumu aydınlat. Her nefeste seninle olmanın huzurunu hissetmek istiyorum. Her adımda sana yaklaşmak, her işimde senin rızanı gözetmek istiyorum. Ya Rabbi, ölüm anımı güzel eyle. Son nefesimde kelime-i şehadet getirebilmeyi nasip et. Ölümden korkmuyorum. Senin rızanı kaybetmekten korkuyorum. Ahiretimi hayırla hazırla. Kabirde yalnız kalırken senin merhametinle sarmalanmayı diliyorum. Hesap gününde yüzü ak olanlardan, mizanı ağır gelenlerden olmayı diliyorum. Cennetinle şereflendir, cemalini görmeyi nasip et. Ya Rabbim, dualarımı kabul et. Ellerim boş olsa da senin hazinelerin sonsuzdur. Kalbim kırık olsa da senin şifan sonsuzdur. Yolum karanlık olsa da senin nurun her yeri aydınlatır. Beni bırakma. Ne kendime ne kimseye bırakırsan kaybolurum. Sadece sana emanet olursam kurtulurum. Senden başka sığınağım yok. Senden başka dostum, yardımcım, dayanağım yok. Sana güvendim, sana teslim oldum. Beni sana yaklaştıran yolları çoğalt. Beni senden uzaklaştıran ne varsa hayatımdan çıkar. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin.